Eğer bazı sorunların çözümünü bulamıyorsanız yok saymayı öğreneceksiniz. Fazla düşünce, gereksiz düşünce ise sizi yormaktan ve bedeninizi, ruhunuzu, yüreğinizi hasta etmekten başka bir işe yaramaz. Ya bu sorunları çözün ya da yok sayın ama ortasında arafta kalmayın. Çözemediğiniz şeyler için boş yere enerjinizi harcamayın. Bazı sorunları hayatınızda yokmuş gibi kabul edip beklentiye girmezseniz ancak o zaman özgürleşebilirsiniz. Aksi halde sadece boşa geçen depresyonlu saatler, yorulan beyniniz, kötüye kullandığınız bir düşünce gücünüz size kalacak. Sorunları geri geldiğinde yok saymak, yok saymak en iyi kurtarıcınız olacak. Unutmayın ki arkadaşlar, her kulun imtihanı farklı. Kimi hastalık, kimi inancı, kimi eşi, kimi dostu, kimi çocuğu, kimi fakirliği, kimi de zenginliğiyle imtihanda. Kula düşen Allah'tan gelene razı olmaktır. Derdini nimet bilerek, şükrederek sabretmektir. Israrla, ısrarla talepte bulunduğunuz duanızın kabulünün gecikmesinden ötürü icabet edilmedi diye düşünmeyin. Çünkü Allah vereceğine kefil olmuştur. Ancak sizin seçtiğinizi değil, size uygun olanı dilemiştir ve sizin istediğiniz zamanda değil, kendi istediği zamanda size mutlaka verecektir.